Ve şimdi şampiyonumuzu davet edeceğim. Alkışlarınızla Busenaz Sürmeneli.
Olimpiyat şampiyonu Busenaz Sürmeneli, olimpiyat şampiyonu rakibini mağlup ediyor ve olimpiyat şampiyonu oluyor.
Öncelikle e, hepiniz buraya hoş geldiniz. E, bu güzel salonumuza. E, benim ismim verildiği için gerçekten çok mutlu ve çok heyecanlıyım. Lütfen e, nasıl diyeyim, ben buraya alışık değilim. Ben ringlere daha çok alışığım. E, spor salonlarına daha çok alışığım. Bir e, ağzımdan kötü bir şey çıkarsa hepiniz e, affedin beni. Öyle diyeyim şimdiden ilk başta. Ya öncelikle ben bu yola Cahit Hoca ile çıktım. Onun emeği çok e, üzerimdedir. Onunla büyüdüm. Küçük bir dokuz on yaşındaki bir çocuktum, kız çocuğuydum. E, onunla beraber salona gittim. E, bayram, gece, gündüz, sakatlık demeden çalıştık biz iki bin yirmi olimpiyatlarına. Hedefimiz zaten oydu. E, tabii oraya giderken dünya ve olimp-, e, dünya ve, e, Avrupa şampiyonları yaşadık. Kariyerimde beş Avrupa şampiyonluğu, üç dünya şampiyonluğu var ve bir de olimpiyat şampiyonluğu oldu. Yani biz, e, bu yola çıktıklarımızı, e, yani yolda bulduklarımızı hiçbir zaman değişmedik. E, her zaman bu yola Cahit Hoca ile çıktım. Ben her zaman ringde inerken Cahit Hoca'nın sağ elini tutarım ve elini öper, öyle inerim her zaman. E, çünkü o benim boynumun borcudur. Benimle beraber ağlayıp, benimle beraber gülüp, e, benimle beraber yattı kalktı. Ben zor bir insanımdır, zor bir sporcuyumdur. E, kilo düşerken çok agresif oluyorum. Trabzonluların özelliğidir bu aslında. <laughs> E, kilo düşerken çok agresif oluyorum, ağ-, ağlıyorum geri gerine, çok duygusalımdır aynı zamanda. Ama her zaman beni çekti. Ailem de öyle, hocam da öyle. Onların önünde saygıyla eğiliyorum. Çok teşekkür ederim. Ee, yani ben bu salona inşallah, e, çocuklarımla, torunlarımla gelip bak kızım benim adımda işte bir tane salon var, gel onu görelim diye elimden tutup getireceğim bir yer oldu. Yani çok mutluyum ayrıca. Ee, yani ben, e, iki bin yirmi olimpiyatlarına bana soruyorlardı gitmeden, e, işte ne yapacağız, madalya alacağız mı diye soruyordu. Ben her zaman içimden dedim ki ben oraya şampiyon olmak için gideceğim diye. İkincilik, üçüncülük hiçbir zaman Türk milletini, Türk kadınını, Türk çocuğunu, Türk adı altında hiç kimseyi kesmezdi. Şampiyon olarak gittim zaten. Dünyanın bir numara seri başı olarak gittim. Ee, ve efsane olarak geri döndüm.
Ben biliyorum, e, ben oraya ringe çıkarken hepinizin duaları benim arkamdaydı. Ben onu çok hissettim gerçekten. O zamanlar e, ülkemizde de kötü olaylar oluyordu. O bile bana güç kattı. E, çünkü dedim ki Buse yatağa, Tokyo'da kafamı yastığa koyunca, ya sen ülken için ne yapabilirsin? Burada üzülebilirsin evet. Ama ülken için şu an ne yapabilirsin? Çıkıp oraya aslanlar gibi dövüşüp bayrağını en yükseğe çekip İstiklal Marşı'nı okutabilirsin dedim. Öyle de oldu. Allah bize nasip etti. Size çok teşekkür ederim. Dualarınızı hiçbir zaman eksik etmediniz. Beni her gören diyor ki kızım beni ağlattın. İşte arkadaşım yazıyor. Babamın da duyguları varmış, o da ağlayabiliyormuş falan yazdı falan. Yani çok güzel duygular. Ee, inşallah diyorum. Ee, ben sizi daha çok ağlatacağım. Siz beni izlemeye devam edin inşallah.
Sürmeneli
Dualarınızı da eksik etmeyin. Büyüklerimin e, ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Olimpiyat şampiyonu Buse Sürmeneli Olimpiyat
Şampiyonumuzu göndermiyoruz. Arkadaşlarımızdan rica edelim.